Evet. Biz dünkü evvelki dersimizde aslında Atabey, sen böyle sabahleyin derse gelmeden önce bir kahve içsen böyle uykun kaçar. <laughs> Evet. Ama bu bak böyle uykulu dinleyince kaçırıyorsun. Bilgileri kaçırmaman lazım. Kırgızistan Şeyh'im. Evet. Şimdi <clears throat> biz dedik dün evvelki dersimizde mantıkın konusu kısaca nedir? İlme ulaşmaktır. Bu önemli bir husus. Ve bilgisine ulaşmak istediğimiz şeyi de ikiye ayırıyoruz. Bir, tekillerin bilgisi, müfredat diyoruz. Mesela diyelim ki kalem. Kalem nedir? Kavramsal olarak. Değil mi? Bu meçhuldür. Mantıktan öğrendiğimiz tarif yöntemiyle ona bir tarif yapıyoruz ve diyoruz ki ma yuktebu bihi. Bu ne yapıyor? Bu müfredi bize, bu meçhul olan müfredi, onu öğrenme yolunu bize öğretiyor. Mantık. Yani kısaca tarif yolu. Tarif neyin öğrenme yoludur? Müfretlerin bilgisini elde etme yoludur. Ve mantığın birinci bölümü tasavvurat bununla uğraşıyor. Ve bunun için dedik ilim imma tasavvurun ev tasdiku. Bunu ikiye ayırdı. Yani ya ilim müfretlerle ilgili ilimdir, buna tasavvur diyoruz. Veya ilim hükümlerle ilgili ilimdir, buna da tasdik diyoruz. Böyle ikiye ayırdıktan sonra şöyle bir adım daha attı. Dedi ilimin yani hem tasavvur hem tasdik. Hepsi bedihi de değil. Bedihi ne demek? Delile ihtiyacı olmayan. Bedihi o demek. Delile ihtiyacı olmayan. Mesela örneğin güneş, öyle diyelim. Işık. Bizim için delile ihtiyacı yok diyelim. Mahiyet olarak değil. Çünkü ışık neticede eşyamızı, yolumuzu aydınlatan bir şey. Demek ki Hem tasavvur hem tasdik tamamı bedihi değil. Eğer tamamı bedihi olsa o zaman bizim bir şeye ihtiyacımız olmayacak. Değil mi? Yani ilim öğrenmeye ihtiyacımız olmayacak. Zaten her şey bellidir. Halbuki ihtiyaç vardır. Demek ki her şey bedihi değil. İkinci adım dedi ki hepsi meçhul de değil. Eğer bütün bilgiler, her şeyin bilgisi meçhulsa o zaman bilgiyi elde etmemiz için ya devre başvuracağız, kısır döngü ki akla bu mümkün değil, veya da teselsül, bu da akla mümkün değil. O halde netice şudur. Şimdiki dersimiz belil ba'du min kullin minhuma bedihiyun, belki hem tasavvurat yani müfretlerin bilgisi hem tasdikat hükümlerin bilgisi her birisinin bir kısmı bedihidir. Ve yukalu lehu daruriyyu. Bedihiye daruri de denir. Tabi daruri kelimesi iki kullanımı var arkadaşlar. Özellikle genelde kelamcılar, felsefeciler, mantıkçılar daruri delile ihtiyacı olmayan manasında kullanırlar. Bak, bu manası var. Bir de zaruri diğer manası zorunlu olan. Zorunlu olan. Mesela diyorsunuz falanca şeyi falanca şey için zaruridir, zorunludur. Bu yönüyle de kimler fazla kullanıyor? Fıkıh. Fıkıhta zaruri genelde bu manada kullanılıyor. Anlaşıldı mı? Ha, şimdi burada diyor ki bedihi bilgiye daruri de denir. Bak zaten açıklıyor diyor. Ve huve daruri hangisidir? Ellezî lem yetevakkaf husuluhu ala nazarin ve kesbi. Bilgisi, husulu yani o bilginin elde edilmesi bir nazara, nazar ve kesbe. Nazar ileride gelecek, şöyle diyecek. Tertibu umurin ma'lumetin litteeddi ila mechhule. Bir mechhule ulaşmak için bildiğiniz bilgileri sıralamaya nazar denir. Mesela o bildiğiniz bilgileri sıralamak, bu tarifin eczası da olabilir, kıyasın önermeleri de olabilir. Dolayısıyla nazar her iki kısmıyla, yani hem tasavvurla ilgili nazar hem de hükümle ilgili nazara ihtiyacı olmayan bilgiye zaruri ve bedihi bilgi diyoruz. Mesela ne gibi?
Ketasavvuril harareti vel burudeti. Mesela sıcaklığın tasavvuru da zaruridir. Yani hararet nedir biliyoruz. Ne ateşimizin olması veya yükselmesi. Ateş, sıcaklık olur. Sıcaklık bedihidir. Değil mi? Burudet de bedihidir. Dolayısıyla sıcaklığı, soğukluğu tarif için bir şey gerek yok. Bir nazara yani bir tarif getirmeye gerek yok. Çünkü hepimiz ya ikisini yaşıyoruz ya birisini yaşıyoruz. Bu müfretlerin tasavvuruyla ilgili, yani nazara ihtiyacı olmayan müfretlerin bilgisi. Tasavvurat diyoruz. Bu tasavvurat, zaruri olan tasavvurata örnek. Ve kettasdiki <clears throat> bi ennen nefsi vel isbate la yectiman. Eyvallah sağ ol. Mesela nef ve isbatın aynı anda bir objede bir araya gelemeyeceği. Değil mi? Nefi ve isbat, yani olumluluk ve olumsuzluk aynı anda bir objede ne olmaz? Bir araya gelmez. Yani bir şey aynı anda hem beyaz olsun hem siyah olsun. Bu olmaz. Bir kişi aynı anda hem ayakta olsun hem oturuyor olsun. Bu olmaz. Dolayısıyla nefi ve isbatın bir araya gelmeyişi bu bir hükümdür ve bu hüküm de bedihidir. Bunun için delil getirmeye gerek yok. Az bir idraki olan bunu anlar. Ve yuqalu lehu vel ba'dul ahir nazari ve yuqalu lehu'l mechhulu. O nazari olana ne denir? Ha dedik bazısı daruridir. O ilmin bir kısmı. İster tasavvur, ister tasdik olsun bir kısmı bedihidir. Vel ba'dul ahir diğer bir kısmı da nazari. Mesela ve yuqalu lehu'l mechhulu. Ona mechhul de denir. Nazari denildiği gibi mechhul de denir. Ve huve bihilafihi. O mechhul olan bilgi ister tasavvur o tasdik, ister tasdik olsun, o hangisidir? O bedihinin tersidir. Yani ma yahtacu ila nazarın ve kesbe. Ma yahtacu ila nazarın ve kesbe. Nazara ihtiyacı olan. Mesela ne gibi? Ketasavvurul melek. Mesela melek.
Melek eğer bedihi olsaydı hem efendime söyleyeyim Müslüman alimler, kelamcılar olsun, efendime söyleyeyim Müslüman filozoflar olsun, niye bu kadar delil getirsinler ki? Evet, demek ki meçhuldür. Cin de öyle. Hatta cin mahiyeti bizim çok meçhulümüz olduğu için bazıları gelip kalkıp bugün cinleri başka şekilde de ne yapıyorlar? Tevil ediyorlar. Mesela cin virüs olabilir, mikroplar olabilir diye söyleyecek olanlar da vardır. Ha demek ki meçhuldür. Ve kettasdiki bu tasavvuratla ilgili. Yani meçhul-i tasavvuriye örnek. Melek ve cin. Meçhul-i tasdiki ise kettasdiki bi ennel aleme hadisun, mesela alemin hades oluşu. Yani bu alemin, alem bütün mevcut olan evren. Yani bu evrenin sonradan olması bu bir hükümdür değil mi? Ve bu hükmü herkes kabul etmiyor. Bedihi değildir. Bedihi olsaydı o zaman alemin hudusu noktasında bu kadar gürültü patırtı neydi? Dolayısıyla el alemu hadisun, bu hüküm bu meçhuldür. Bunun delile ihtiyacı var. Mesela diyoruz ki لِأَنَّهُ مُتَغَيِّرٌ وَكُلُّ مُتَغَيِّرٍ حَادِثٌ netice fel alem hadisun. Mesela burada delil getiriyor. Bu da meçhul-i tasavvuri. Ve nazariyu diyor meçhul olan bilgi ister meçhul-i tasavvuri olsun, ister tasdiki olsun ki ona nazari de diyoruz. Yani nazari tasavvur olsun, nazari tasdik olsun. Yuktesebu minel bedihi. O bedihiden kesp edilir. Yani o nazarinin bilgisi, bakınız arkadaşlar, yuktesebu fiil bina meçhul, naibi faali müstetir huve, o huve nazariye gider ama orada bir mudaf takdir edeceğiz. Yani ve nazariyu yuktesebu ilmuhu minel eş? Minel bedihi. Çünkü bedihiden elde edilen nazarinin kendisi değil, nazarinin bilgisidir. Orada bir mudaf takdir edeceğiz. <clears throat> Lakin meçhule tasavvuriye, ancak şunu bilmemiz lazım.
Mechul-i tasavvuri malum-i tasavvuriden elde edilir. Mechul-i tasdiki de malum-i tasdikiden elde edilir. Ve bu malum-i tasavvuri nedir? Tariftir. Ve bakınız arkadaşlar, tarif tasavvuri malum kabul edildiği için mantıkçılar şöyle kesin bir hüküm koyuyorlar. Diyorlar ki tarif kadiye değildir. Bak bu önemli. Yani hiçbir tarif müstakil bir önerme değildir. Doğru mu? Çünkü mesela örneğin siz kelimeye tarif getirdiğinizde orada bir önerme oluşturacaksınız. Nedir diyeceksiniz kelime? Ma keda. Dolayısıyla muarraf, yani o mechul-i tasavvuri dediğimiz o özne oluyor. Tarif de onun nesi oluyor? Yüklemi oluyor. Ve dolayısıyla tarif kendi başına önerme değil, kadiye değil. Tarif kendi başına tasavvurattan kabul ediliyor mantıkçılara göre. Ha, tabi aslında nahvcilere göre de düşündüğümüzde bir aynı baba çıkabilir bir yönüyle ama mantıkçılar bu konuda kesin hüküm koyuyorlar. Diyorlar ki hiçbir tarif ne değildir? Kadiye değildir. Ve bu şununla örtüşüyor. Hani diyoruz ya mechul-i tasavvuri malum-i tasavvuriden elde edilir. Peki malum-i tasavvuri nedir? Tariftir. Dolayısıyla tarif önerme değildir. Bu önemli. Vel mechulu tasdikiyyü. Mechul-i tasdiki nereden elde edilir bilgisi yine? Minel ma'lum-u tasdiki. Malum-i tasdiki ile elde edilir. Bu ikisi bil fikri. Bu arkadaşlar bil fikri her iki cümleye müteallıktır. Yani dinliyorsunuz. وَالنَّظَرِيُّ يُكْتَسَبُ مِنَ وَالنَّظَرِيُّ يُكْتَسَبُ مِنَ الْبَدِيهِ لَكِنَ الْمَجْهُولَ التصوري يُكْتَسَبُ مِنَ الْمَعْلُومِ التصديقي تصوري والمجهول التصديقي من المعلوم التصديقي بالفكري. Bil fikri her ikisi. Yani her ikisi fikirle. Peki fikir nedir mantıkçılara göre? Bakınız burada fikir için mantıkçıların getirdiği bu tarif çok güzel bir tariftir. Çünkü bu tarifin altına hem tarif girer Ki malum tasavvur, meçhule tasavvuriye ulaşmanın yolu nedir? Tariftir. Hem tarif bunun altına girer, hem kıyas altına girer. Onun için tertibu fikir budur. Tertibu umurin ma'lumetin littavassuli ila mechuli ve litteaddi ila mechul fark etmez. Fikir malum olan bazı işleri, umur emrin çoğulu, emir husus demek. Yani malum olan bazı hususları sıralıyorsunuz. Peş peşe getiriyorsunuz. Niçin? Littavassuli ila mechulin. Bir mechule ulaşmak için. Şimdi sizin o peş peşe sıraladığınız hususlar tarifin cüzleri de olabilir ki cins fasıldırlar. Tarif öylece altına girer. O sizin sıraladığınız o malum hususlar kıyasın önermeleri de olabilir. Mesela diyelim ki el alemu mutegayyirun ve kullu mutegayyirin hadisun gibi. Ve dolayısıyla o mechulün de andır. İster mechule tasavvuri, ister mechule tasdiki olsun. Yani böylece bu ifadeyle bizim ilk derste söylediğimiz husus ortaya çıkıyor. Nedir? Mantıkın konusu ilme ulaşmaktır. Evet. Ama وَقَدْ يَقَوْ فِيهِ الْخَطَأُ. O malum hususları sıralama ameliyesinde bazen hata olabiliyor. Yani mesela örneğin siz tarif getirdiniz ama muarrafi tarifin parçası yaptınız. İşte bu tarif nasıl bir tarif olur? Devrili bir tarif olur. Devrin olduğu bir tarifte caiz değildir. Mesela diyorsunuz ki el keyfiyetu ma yeka'u bihil müşabehetu vel müşabehetu ittifakun fil keyfiyeti. Bakınız, keyfiyeti müşabehette, müşabeheti keyfiyetle tarif ettiniz. Ne anladık bunda? Ali velidir, veli Ali'dir. Bunun bir anlamı yok ki. Halbuki yani siz mesela kendinize göre diyorsunuz ki benim müşabeheti için getirdiğim tarif budur. Ama getirdiği tarif yanlıştır. Ha, dolayısıyla veya diyelim ki kıyas. Mesela şekli evvelden kıyas getirdiniz. Ama dediniz ki la şey'e minel alemi bi kadimin ve kullu kadimin yahtacu ila sani. Mesela burada bu da kıyastır. Ama bu kıyas yanlıştır. Çünkü sura muceb değildir. Sura salip olunca olmuyor. Ha, dolayısıyla o fikir dediğimiz, yani malum işleri sıralama, o malum hususları sıralama, o tarifin cüzleri de olabilir, kıyasın cüzleri de olabilir. O sıralamada yanlışlıklar olabilir. Dolayısıyla fahtice ila kavaadil mantıkı, bundan dolayı bizim mantık kurallarına, kaidelerine ihtiyacımız doğdu ve bunun için mantık ilmi ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Yani mantık kısaca bize mechhule gidiş yolunu öğretiyor. O mechhulü öğrenmeye giden yolu öğretiyor. Ve o yolda bir takım sapmalar, yanılmalar, yanlışlıklar oluyor, olabiliyor. O yanlışlara, saplara düşmemek için mantık bize ne yapacaktır? Yol gösterecektir, ders verecektir. Önümüze kaide koyacaktır. Ve burada duralım arkadaşlar. Cihet-i vahdeti zatiye geldik. Yani ona bakın.